İki sevgili bir gece motorla eve gidiyorlar. Yolda giderlerken çocuk baya bir gaza basıyor böyle, baya hızlı gidiyorlar. Kız korkmaya başlıyor. Aşkım yavaşla falan diyor. Daha sonra çocuk eğlenceli değil mi ya? Kafamdaki kaskı çıkar istersen kendine tak, benim başım çok ağrıdı diyor. Kız çıkartıp kendi kafasına takıyor kaskı. Daha sonra çocuk seni seviyorum de o zaman yavaşlayacağım. Kız seni seviyorum diyor. Daha sonra işte yavaşla falan. Çocuk yavaşlamıyor. Hadi bana sarıl diyor. Boynumdan öp falan. Kız onları da yapıyor. Ama motor hala hızlı gidiyor. Sonraki gün gazetelerde bir haber. Motor kazası. Çocuk ölmüş. Ve kazanın sebebi frenler tutmuyormuş. Çocuk kıza bir şey olmasın diye kaskı ona veriyor. Son kez seni seviyorum sözünü duymak istiyor. Ve son kez kendisine sarılması.